Anlatıyorsun.
Trabzon Olgunlaşma Enstitüsü'nün bu sandıktan geçmişten günümüze ve geleceğe aktardığı bu güzel mirasımızı herkesin görmesini arzu ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı olarak olgunlaşma enstitülerimizi destekliyoruz. Sayın Bakanımızın ve Sayın Hanımef- Emine Erdoğan Hanımefendi'nin rehberliğinde bu güzel eserlerin hem toplumumuza hem gençlerimize örnek olarak mirasımızın, geçmişimizin güzelliklerini geleceğe aktarılması açısından bu tip sergilerin önemi çok büyük. Ben şahsen çok mutlu oldum, gurur duydum. Kadınlarımızın, kızlarımızın bu el emeği, göz nuru, yürek zenginlikleriyle işledikleri bu kıymetli eserlerle tanıştığım için dokunmaya kıyamadık, bakmaya doyamadık. Bunların devamının gelmesini arzu ediyoruz. Sadece ulusal değil, uluslararası düzeyde de e, bu tip çalışmalar devam etmekte. E, Daha da güzelleşerek devam edecek. Burada bir mirasın korunması ile birlikte aynı zamanda sanatın öğretimi, estetiğin öğretimi ve kadın iş gücünün de istihdamı söz konusudur. Hep birlikte bu güzelliklere, bu zenginliklere destek vermeye devam edeceğiz.
Olgunlaşma Enstitüleri bölge kültürünü araştırarak gelecek kuşaklara aktarmak için çalışmalar yapmakta. Saklı Sandıklar sergimiz kapsamında yedi yıl önce başladığımız tema araştırmalarıyla beraber kanaviçe desenlerini, yöremize ait el sanatları desenlerini araştırmak üzere yola çıktık. Burada e, kanaviçe desenlerini, beyaz iş desenleri, iğne oyalarını kayıt altına alarak sergimizi oluşturduk. Sergimizde birebir aynı replika ürünler ve tasarım ürünler bulunmakta. Buradaki ürünler gelecek kuşaklara eşlik edecek, onlara rehber olacak ürünler. Hem e, replikaları beraber yaptığımız desenlerin asıllarıyla beraber kurumsal hafızamızı kayıt altına almış olduk. Buradaki desenler günümüzde saklı sandıklarda kalmışlar, gün yüzüne çıkmamışlar. Yabancı eserlere ulaştığımız zaman bu desenlere ulaşabilirken kendi bölgemizde, ülkemizde bu eserler kayıt altına alınmamıştı. Bu desenleri dijital ortamda kayıt altına aldık. Bununla ilgili bir kitap çalışması yaptık. Kitap çalışması ile beraber el sanatları hafızamızı gelecek kuşaklara aktaracağız.